Tekrardan merhaba. Artık lafı az dolanıyoruz. İş yapma zamanı. Ne yaptık? Biraz denklem çözme yaptık. En son iç dış yapmıştık. Şimdi içler dışlar çarpımı biraz geliştirelim. Aslında rasyonel denkleme giriyor ama burada anlatmak zorundayız. Çünkü karşınıza çıkabilir. Şimdi rasyonel sayı konusu önemli bir konu. Soru kesin çıkıyor. Bir iki soru çıkabilir. İkinci bölümdeyiz bu arada. Denklem çözme. Hatta yazmamış mıyım? Dur. İkinci bölüm. Burada belli oldu biliyor musun? Biri silip sadece yazdığımız. Aslında sıfırdan yazdık. Yanlış anlama. <laughs> İkinci bölümdeyiz. Rasyonel sayılarda bir payda işlemi toplama çıkarma oranından bahsetmek zorundayım. Orada bir payda işlem bölümü var. Mesela 1 bölü 2 işte artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 gibi. Şimdi kesirli ifadeleri toplama çıkarma varsa önce payda eşitlemek lazım. Çok böyle absürt bir payda eşitlediğiniz rasyonel sayı sorusu neredeyse ösym tarafından sorulmadı, onu söyleyeyim. Burada 2, 3, 5 var. 2, 3, 5 ortak olarak nerede birleşir? Çok 30'da birleşiyor. Şimdi burayı 15 ile çarpıyorsunuz. Burayı 10 ile çarpıyorsunuz. Burayı da 6 ile çarpıyorsunuz. 30'da birleştirelim. 15'te burayı çarptım. Ne geldi? 15. Arada artı var. Payda eşitlemenin amacı tek payda yazmak. Yani payda eşitlemeden sonra bazı öğrenciler ayrı ayrı yazıyor payda. Öyle değil. Tek payda yazmanız lazım. 15 artı evet kaç? 10. Evet eksi 6. Görüyor musun? İşarete de dikkat ettim. Böyle paydamız kaç? 30. Eşittir dedim. İşlemimi yapıyorum. 15, 10'da 25, 6 çıkar 19. Cevap da ne oldu? 19 1 30 gelmiş oldu. Şimdi biz bunu denkleme dökeceğiz. Çünkü ösym son zamanlarda son sınavlarda özellikle ales dgs çok fazla çıktı. Bu KPSS'de denk gelebilir. Denklem çözmeden soru soruyor. Rasyonel denklem çözümüne yoğunlaşmış. Bak rasyonel denklem çözümü ösym soru sormuş. O yüzden ben de şimdi size birkaç soru çözeceğim. Evet başlayalım. Soru 1. Kağıdımızı alalım, yanlış soru yazmayalım. Bir rakamı yanlış yazsak hemen problem olmasın yani. Sıkıntı olur. Eksi 2x eksi 7 bölü 4 eşittir kaç? 1 bölü 5. Bak çok önemli bir soru mesela. X kaçtır diye sorduk. Basit ama etkili yani. Öğretici bir soru. Şimdi burada 3 ve 4 var. Şimdi isterseniz ben şunu genelde yapmıyorum ama 3 payda da eğer 3 payda eşitlemek kolaysa onu da yapabilirsiniz. Yani hem bunu hem bunu hem bunu eşitleyebilirsin. Burada toplama çıkalım, burada bir şey yapmaz, sonra paydaları sileriz. Ama o çok hani bazen sağlıklı olmuyor. O yüzden çok tavsiye ettiğim bir yöntem değil. Biz normal yolla gideceğiz. Şimdi 3 ile 4 var burada? Kaçta birleşiyor? 12'de. Şimdi buraya 4 ile çarpıyorum. Buraya 3 ile çarpıyorum. Buraya karışmadım. 4 ile çarptım. Ne oldu? Bak tek payda da yazacağız. Unutmayın. 4x evet eksi 4 oldu. 3 ile çarparken şu eksi de dağıtmak zorundayız. Çok önemli. Yani çünkü bu eksi az önce göstermiştim. Bunları etkiler. 3 kere 2 kaç? 6. Ama eksi 6x. 3 kere 21. Bakın eksi eksi var artı 21. Bizim burada hata yapacağımız yer şurası. Buradaki artı. Oraya eksi yazarsan gider. Anlaşıldı mı? Bak tekrarlıyorum. 3G tamam burası eksi 21 ama şu eksi dağıttığımı düşüneceğiz. Burası o zaman artı 21 olmuş olacak. Paydamız kaç? 12. Karşıda kaç var? 1 bölü 5. Şurayı toplamadan yani toparlamadan içler dışlar çarpımı ne yapılmaz? Yapılmaz. Bak burada 4x görüyorum. Burada eksi 6x var. Büyükten küçüğü çıkardım. Büyüğün işaretini koydum. Ne oldu? Eksi 2x oldu. Burada artı 21 var.
Burada eksi 4 var. 21'den 4 çıkarırsam kaç? 17. Nasıl 17? Artı 17 geldi. Bölü kaç? 12. Eşittir kaç? 1 bölü 5. İlk sorudan biraz ortalığı karıştırmışız. Olur. Bir şey olmaz. Şimdi artık benim ne yapma hakkım var? İçler dışlar yapma hakkım var. Doğru mu? 5 ile burayı çarpıyorum. 12 ile burayı çarpıyorum. 5 ile bak burayı çarpıyorum. Bak dikkatli olun. 5 kere eksi 2. Ne oldu? Eksi 10x oldu mu? Evet. 5 kere kaç? 17. Şimdi 17 ile 5'i her zaman çarpmıyor. Yani sürekli kullandığımız bir işlem 7 kere 5 olsa 35. 7 kere 5 değil bu. 5 çarpı 17 olunca hemen alt alta şurada kısa yazacaksın. 35 elde var 3, 5, 85. Ne oldu? Artı 85. Eşittir. Doğru mu? 12 çarpı 1 kaç yaptı? 12 yapmış. 85'i karşıya attım. Eksi 10x eşit 12 eksi 85 oldu. Yani eksi 10x ne oldu yani? 85'ten eksi artı 12 eksi 85 var. Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini koyacağız. Bundan bunu çıkaralım. Ne olur? 85 evet 12 çıkaralım. 3 73 olur. Ama nasıl 73 olur? Eksi 73 olur. Bakın çok önemli, buralara dikkat edelim. Her tarafı 10'a böldüm. Eksi 10'a. Bakın bunlar gider. Ne olur yani? X eşittir. Eksinin eksi bölüm artı olacağı için 73 bölü kaç yapar? 10 yapmış olur. Bakın nereden başladık? Nerede bitirdik? Yani soru çok kolay duruyor ama şu eksiden dolayı büyüdü. Sayılar da çok küçük değil. O yüzden çok dikkatli adım adım gideceğiz. Her adım öğrendik ama. Bak payda eşitledik. Toparlama yaptık. Şu az önce çıkmıştı karşıma. Çözüyordum ben diğer derslerde. Sonra iç dış yaptık. İçler dışlar çarpımı yaptık. Sonra da karşıya attık. Sayıların büyüklüğü küçüklüğü bizi korkutmasın. Tekrarlıyorum. Biz size her sorunun sonucu tam sayı çıkacak garantisi vermiyoruz. Hiçbir zaman vermeyeceğiz bu garantiyi de. Anlaşıldı mı? Soruların sonuçları tam sayı çıkmayabilir. Bu noktaya dikkat edelim. Devam. Soru 2. Şöyle bir sorumuz var. Yine ÖSYM'nin sevdiği bir tarz. 1 bölü 2x artı 2 bölü 3x artı mı eksi mi? Eksi 4 bölü 5x var. Eşittir 15 bölü 16 mıymış? Evet doğru. X kaçtır diye soru sormuşuz. Şimdi bakalım. Şu 2x paydayı görüyorsun. 2x var, 3x var, 5x var. Onları bir eşitleyelim isterseniz. 2, 3, 5. Nerede birleşir? 30'da. Görüyor musunuz? Bak burası ne? 15. Az önce yapmıştım. Aslında ilk yaptığım örneğe benziyor. Evet. Yani çok böyle payda dediğim gibi absürt bir sayıda kolay kolay eşitlenmez zaten. Burası 10. Evet. Burası da kaç? 6. Buraya hiç karışmıyorum. Ne oldu şimdi burası? Dağıtıyorum. Eşitliyorum yani. 15. Evet. Artı 10 çarpı 20. Eksi 6 kere 4 24 mü? Paydamız kaç? 30x oldu mu? Karşıda kaç var? 15 bölü 16 mı? Şimdi bak yukarıya dikkat edelim. Bak 15 var. 20 de burada var. Kaç yapar? 35. Doğru mu? Bir yerde bir hata mı yaptık ya?
Sayılar çok absürt çıktı ama ben bilerek mi yazdım? 1 bölü 2, 2 bölü 3, 4 bölü 5, 15 bölü 6 yok. Tamam. Problem yok. Sayı çok büyük çıkacak ama anlamadım. Bakacağım ben yine yani. 15, 20 daha kaç? 35 yapar. 24 çıkaralım. 35'ten 24'ü çıkaralım. Kaç yaptı? 11. Değil mi? Yanlış yapmayayım diye yazdım öyle. 11 bölü evet 30x eşittir kaç? 15 bölü 16. Sayılar burada biraz büyük gelmiş olabilir. Doğru, problemimiz yok. Ama iç dış yapmadan önce bazen bir sadeleşme atacağız. Bazen bir ben bunu rastgele yazmışım, sayılar büyük gelmiş. Çok takılmayalım. ÖSYM bu kadar büyük sayı soracağını tahmin etmiyorum. Olsun, alışın. Bir şey olmaz. Zorunda alışın yani. Mesela A bölü B eşittir C bölü D denkleminde eğer iç dış yapmadan önce sayılar büyükse şöyle bakarsınız bakın. Eşittir şu A ve C veya B ve D acaba sadeleşiyor mu? Veya alt alta olanlar sadeleşiyor mu diye bakarsınız. Çapraz sadeleştirme yapılmaz. Çapraz çarpma yapılmaz. Mesela 30 ile 15 sadeleşmez. Orada çarpma yapılır. Mesela bak şimdi 11 ile 15 bölünüyor mu? Hayır. Ama mesela 30 ile 16 sadeleşebiliyor. 2'ye böldünüz 8. 2'ye böldünüz kaç oldu? 15. Şimdi iç dış yapın. Bir tık daha sayılar kolay oldu. Ha, çok zor kolay olmadı ama bir tık daha kolay olmuş oldu. Şimdi 8 kere 11 kaç yapar? 88. Eşittir. 15x çarpı 15. 15'in karesi yani 15'in karesi kaç? 225. 225x. Eğer kafanız karışıyorsa 15 ile 15'ini alt alta çarparsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Sonra her tarafı x'in katsayısı kaç? 225 mi? 225'e bölüyorum. Gidiyor burası 225'e böldüm. Ne oldu yani? X eşittir. Evet 88 bölü 225 gibi hiç sevecen olmayan bir sonuç çıktı. O bizi ilgilendirmez. Biz olayın mantığını anlayalım. Anlaşıldı mı? Yani işin özü bu yani. ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru çeşididir. Bilginiz olsun. Peki devam edelim. Soru kaç oldu? 3 mü? Mürekkep de bitiyor. 4 videoda bitiyormuş demek ki. Buna şimdi bir örnek daha verelim. Daha anlaşılır olsun. 32x bölü kaç? 15 eşittir. 64 bölü kaç? 45. Şimdi bu daha anlaşılır olacak şu anda vereceğimiz örnekle beraber. Mürekkep mi? Yok, bir şey olmaz. Bu dersi bitirelim. Şimdi şöyle, ya hizmete bak ya. Böyle hizmetlere ben alışık değilim. Yok mürekkep doldurayım, yok terini sileyim falan. <laughs> Onlara gerek yok, böyle şeylere gerek. Evet şimdi <laughs> sadeleşmeye bakalım. Sadeleşme var. Bununla bu sadeleşmiyor. Bununla bu da sadeleşmiyor. Ama bakın bununla bu sadeleşiyor. Aynı hizada olacaklar. Bak. Veya bununla bu sadeleşiyor. Bak 32'ye böldüm 1, 32'ye böldüm 2, 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 3 oldu. Hiç içler dışlar çarpımı yapmaya gerek bile kalmadı. Bakın 1x 1 bölü yani x olur orası. 1 bölü 1 1 yapıyor. Eşittir. 2 bölü 3'te de orası olduğu gibi kalır. Cevap 2 bölü 3'tür. Anlaşıldı mı? İç dış yapmaya gerek yok yani. Lütfen. Şimdi bazı öğrenciler benimle pazarlık yapıyor mesela. Bu benim Instagram'dan aldığım yorumlarla. Hocam sadeleşme yapmasak yanlış mı olur? Olmaz da zıkkımın dibi olur. Sen şimdi 45 ile 32'yi çarpacaksın. Bunda bunu çarpacaksın. Sonra onlar birbirine böyle olmaz yani. O bazı şey olmaz. Olur desem ben olur derim, merak etme. Ama sadeleşme var. Bak şurada olabilir belki bir ihtimal. Bir tane sadeleşme var. Ama burada çok sadeleşme var. Burada sayılar çok daha devasa yani. Burada o işlem olmaz yani. O pazarlık yapmayalım. Öğrenelim, bir şey olmaz. Soru 4.
Şimdi şöyle yaptık. Bir tane de bir yorumsal ve teorik bir soru çözeceğim şimdi size. Sorumuz şu: a eksi 4, sonra da 2 bilinmeyen denkleme geçeceğiz. 2 ve 3 bilinmeyenle. Çarpı x kare artı 3x eksi a eşittir kaç? 14 ise denklemi demişiz. Denklemi birinci dereceden bir denklem. Denklem ise x kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu biraz teorik bir soru. Korkma şimdi, sakin ol. Denklemi birinci dereceden demek şu demek. Bakın bir x'in x var ya, x sorudaki x'in kuvveti sorun içindeki en büyük kuvvet o denklemin derecesini belirliyor. Mesela korkma şimdi. X küp artı x kare eksi 4 eşittir 0. Mesela bu denklemin derecesi 3. Yani bu denklem 3. dereceden bir denklem. X kare eksi x artı 5 eşittir 0. Bu denklem ikinci dereceden bir denklem. Mesela x az önce çözdüğümüz sorular şu. Mesela şu sorular var ya şunlar. Bunlar mesela birinci dereceden bir denklem. Çünkü x'in kuvveti 1. Bu denklem nasıl bir denklemmiş? Birinci dereceden. Ama ne ya? X kare var. O zaman x karenin ifadenin katsayısının 0 olması lazım. Ufak bir yorum yaptık. Cümlemi tekrarlıyorum. Denklem birinci derece bir denklem olduğu için x karenin katsayısının 0 olması lazım. Buranın 0 olması demek de a'nın kaç olması demektir? 4. Aslında a ben buradayım, ben buradayım, ben 4'üm, ben 4'üm diyor A aslında burada. Ama sen şimdi elin ayağını titriyor. X kare sormuş ya, böyle yaparsan çözemezsin tabii ki. Bu gitti. A 4'müş. Şöyle yaptım. Burası gidiyor zaten. Sıfırla çarpayım ya. Sıfırla bunu da yazayım buraya. Sıfırla bir sayının çarpımı her zaman için 0. Sıfırın bir sayıya bölümü de her zaman için sıfırdır. Bunları bilelim. Not olarak isteyenler yazabilir. Sayının da sıfıra bölümü tanımsızdır. Tanımsız. Çok önemli değil. Payda sıfır olmaz. Ben burada hep daha ileride de anlatacağım. Payda sıfır olmaz. Şu an yeri geldi diye konuşuyorum. Çok takılmayalım. Tanımsızlık matematikte çıkan bir konu değildir. Ama sıfırla bir sayının çarpımı veya sıfırın bir sayıya bölümü daima sıfırdır bilelim. Tamam mı? Şimdi bura gitti mi? Gitti. Ne kaldı şimdi? 3x evet eksi 4 eşittir evet 14. Normale döndü soru. Normale döndü. Normal bir soruymuş aslında. Ama böyle durunca işte şimdi dış görünüşe göre insan yargılanmaz. Doğru mu? Parayla imanın kimde olduğu bilinmez. Niye bu konulara girdim şu an bilmiyorum. Ama onu da söylemiş olalım yani. Sen dış görünüşe bakarsan zor bir soru ama değil. Karşıya attık. Ne oldu yani? 3x eşittir evet. 14 artı 4. 3x eşittir evet 18. Her tarafı 3'e böldük. Bölünüyor. O da güzel. X eşittir kaç olmuş oldu? 6 gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Başka bir şey yok. Silelim şurayı. Şöyle. Şurayı da sileceğim. Sol tarafı da sileceğim.
Burada mesaj veriyorum yani. Mesaj kime gidiyor bilmiyorum. Şu an kendi kendime konuşuyorum ama birine mesaj gidiyordur diye düşünüyorum. Gidiyor mu acaba birine mesaj? Sol tarafta siliyorum. Gitmiyor. <laughs> Serkan gelmiyor ya. <laughs> Mesaj gitmiyor değil mi? <laughs> Evet, mesaj gitmiyor demek ki. Konuşuyorum konuşuyorum ama Serkan etki etmiyor. Evet. Şurayı da silmiş oldum falan diyeyim. <laughs> Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Kaç soru kaç ya? 4, 5 mi? 5. Şimdi soru 5'ten önce artık neye geçtik? 2 ve 3 bilinmeyen denklemler üzerine konuşalım. Şimdi arkadaşlar biz şu an çözdüğümüz tek bilinmeyen denklem çözdük. Doğru mu? 2 ve 3 bilinmeyen denklemlerde o problemleri çok önemlidir. Taraf tarafa toplama ve taraf tarafa çıkarma falan var ama benim kullandığım yöntem ya taraf tarafa toplama yöntemi. Yani 2 bilinmeyen denklemi çözmek için ya taraf tarafa toplarsınız ya taraf tarafa toplar ya da taraf tarafa toplarsınız. Bak çok kısa bir konuşayım mı? Mesela şunu da yazalım mı başlık olarak isterseniz. 2 ve 3 bilinmeyenli denklemler. Duygulanıyor musun bunları yapınca? Başlık falan yazıyorum. Şimdi arkadaşlar mesela şu denklemi çözemezsin. Mesela örneklendireyim bak. Örneğin insanlık yapıyorum. Mesela A artı B eşittir 10 sa A kaçtır diye sana bir soru soramam. Çünkü burada A'nın alacağı milyon tane değer var. A 1 olur, o zaman B 9 olur, 2 olur, 8 olur, 3 olur. Bir sürü bir sürü değer var. Ama ben sana şunu yapabilirim. Bunun altına A eksi B eşittir atıyorum 6 dersem ve burada ben sana aynısı değil değil mi? Evet. A kaçtır, B kaçtır dersem sen bu denklemi çözersin. Yerine yazma metotları var. Onu birinci derece denklemde anlatacağım. Bir de taraf tarafa toplama var. Biz genelde taraf tarafa toplamayı kullanıyoruz. Amacımız bilinmeyenlerin bir tanesinin yok olması. Bu en klasik denklemidir. Taraf tarafa değer vermiyoruz. Bak, taraf tarafa topluyoruz. B'ler gidiyor. Ne oluyor? 2A eşittir. Unutmayın 16 oluyor. 2'ye bölersek her taraf artık hızlanalım. A eşittir kaç geliyor? 8. Doğru mu? A'yı bulan Müslüman B'yi de bulur. Bulduğunuz A'yı ister yukarıda ister aşağıda yerine yazıyorsunuz. Benim tavsiyem pozitif olan ifadede yerine yazmanızdır. A'yı 8 A 8 ise B'de kaç olur? 2. 10'ya karşı. Eğer zorsa karşıya atarsın. Eksi 10 ise mesela problem olur. B'de 2 bulursun. B'de 2'ymiş. A'mız 8'miş. Bu kırmızıyla yazalım. Daha güzel çıkıyor. B'miz de kaçmış? 2'ymiş diyoruz. İşin temel mantığında bu yatıyor. Anlaşıldı mı? Şimdi örnek verdik. Sorulara başlayalım. Soru kaçtı? 5. Şimdi bu katsayı eşit olmayacak. İkisi birden artı olacak. Onları ben yok edeceğim. Birazdan göreceksin. Yani önce katsayı eşitleyip sonra yok etmek lazım. Ama temelden başlayacağız ya. Orada çok bir şey anlatmayacağım. O yüzden bir başlayalım bakalım. X artı Y eşittir 10. X eksi Y eşittir 4. X çarpı Y kaçtır demiş. Yani hem X'i bulmanızı istiyorum hem ne Y'yi bulmanızı. Bir de bu tarz denklem sorularında ne istediği o kadar önemli ki. Mesela X'i soruyorsa Y'yi yok ediyorsun. Y'yi sorarsa X'i yok ediyorsun. İkisini birden sorarsa ikisini birden bulacaksınız. Yerine yazma da var. Ama ne sorarsa ona göre hareket edin. Soruyu okumuyorsunuz bazen. Direkt harekete başlıyor, o da zorluyor sizi. Bilginiz olsun. Ben bunları taraf tarafa topluyorum. Gayet insani bir soru. Bunlar ne oldu? Gitti. Evet. Ne oldu? 2x oldu. Eşittir kaç? 14. Her taraf 2'ye bölünür. Bölünür. 2'ye böldüm. X kaç oldu yani? 7.
X'i buldum. X'i bulan Müslüman y'yi de bulur. X 7 ise y kaç? 3 olur. Bak burada yaz daha kolay. Burada zor değil ama bazen alt taraf eksi kısmı zor olabilir. Hata yapmayalım. X 7 y 3 ise 7 kere 3 kaç yapar? 21 yapmış olur. En temel sorusu budur. Şimdi yavaş yavaş seviyesini arttıralım. Soru 6. Mürekkebi koydursak iyiymiş aslında. Koydurmadık. Neyse önemli değil. Serkan yine gözünü beretti bana bakıyor. Evet, x artı 2y eşittir 8. X eksi y eşittir 4. Ne sormuşum? X kaçtır demiş. İşte burada mesela y'yi yok edeceğiz. Ama y'yi direkt olarak yok edemezsiniz çünkü toplayınca gitmez. Bir tarafta 2y, bir tarafta y var. O zaman ne yapacaksınız? Alt tarafı 2 ile çarpacaksınız bak. Bir denklemi bir katsayıyla genişletme hakkınız tabii ki var. Nasıl sadeleştirebiliyorsan öyle de geliştirip konuşamadım. Nasıl sadeleştirebiliyorsanız o şekilde de genişletebilirsiniz. Sorun yok. Ama çarparken bazı hatalar yapıyoruz. Bak üstte karışmadım. X artı kaçtı o? 2y miydi? Kaç o? 8 duruyor. 6 çarpı 2x. Evet. Evet. Hep beraber. Hep beraber. 2y. Evet. Beraber. Evet. 8. Hocam ben karşıyı çarp unutuyorum hocam. Evet. Karşıyı unutanlara hemen yazın. Unutma. Ben ne yapayım ya? Ona ben ne yapabilirim? Hangi bir karşına bakayım ben senin ya? Bakamam ki ona. Artık ben bunu taraf tarafa toplama hakkına sahibim. Bak gördün mü? Y'ler gider mi? Gider. Şurayı silelim. Bunlar birbirini götürür. Ne olur yani sol taraf? 3x olur. Evet eşittir kaç? 16. Bak tam bölünmez. O bizi ilgilendirmiyor. 3'e böldük. Ne oldu? X eşittir. Evet 16 bölü 3 gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Başka bir şey yok. Devam ediyoruz. Katsayı eşitlemeden sadeleştirme yapmayalım ya. Anlaştık mı? Toplama çıkarma yapmayalım. Önce katsayı. Yani kim gidecekse onun katsayısını denkleştirmemiz lazım. Soru kaç oldu? 7 mi? Soru 7. Evet. 3x artı 2y eşittir 10. Ne var altta da? X artı 3y eşittir 8. Yine x sormuşuz. Değil mi? Yanlış görmüyorum. Evet. Diğerini de alırız. Şimdi buraya neyse dursun elimizde. Şimdi bak. X sormuş muyum? Evet. Y'yi ne yapacağız? Yok edeceğiz. Ama ikisi birden artı olmaz. Bir tanesi artı, bir tanesi ne olacak? Eksi olması lazım. Bu bir. İkincisi Y giderken bu 2y, burası kaç y? 3y. Aynı payda eşitler gibi. Bak aynı payda eşitler gibi oradaki katsayıları birleştirmeniz lazım. Başka türlü olmaz. Yani burayı 3 ile çarpacaksınız. Burayı 2 ile ama nasıl eksi 2 ile? İstersen yukarıya eksi 3 ile o fark etmiyor. Aşağıya eksi 2 ile çarpabilirsiniz. Artı 2 ile çarpabilirsiniz. Fark etmez. İkisinden biri negatifse çarpmazlar. Benim alıştığım şey yöntem küçük olan eksi ile çarp. Alt tarafı çarparım eksi. Genelde öyle alışmışım ben. Fark etmiyor. Tekrar söylüyorum. Fark etmiyor. Tamam mı? Yani önemli olan birinin artı birinin eksi olması. Hangisinin olduğu önemli değil. Ama biz hani bir şeye alışmışız o yüzden öyle çarpıyoruz. Devam edelim. Şöyle çizdim ki karışmasın. 7 ile sanki karışıyor. 73 gibi oluyor. Çarptım. Evet 9x artı evet 6y oldu mu? Oldu.
Eşittir kaç? 30. Bak 10 şakası yapma, son şakam olur ha. Karşı çarpma unutuyorsunuz genelde. Alttayım. Eksi 2x. Evet. Eksi 6y oldu mu? Oldu. Karşıda kaç var? Eksi 16. Bak bak bak. Bak. Yılmaz bak, görüyor musun? Dikkat. Artık taraf tarafı toplama hakkına sahibi. Bunlar gitti. 9x'ten 2x çıkar 7x kalır. 30'dan 16 çıkarırsanız da 14 kalır. Bak gördün mü soruyu? Nasıl sormuşuz? 7'ye böldüm. X de eşittir kaç olur? 2 gelmiş olur. X'i bulan Müslüman isterse y'yi de bulur ama y'yi sormuyor değil mi? Evet, x soruyor. Cevabımız 2 olur. Anlaşıldı mı? Peki. Ya yeterli ki bilinmeyen denklem. Zaten dediğim gibi bu sorulardan çok çözmek isteyenler mutlaka mutlaka temel matematik kitabını bitirsinler. Orada bayağı bununla ilgili soru mevcut. Bilginiz olsun. Şimdi biz 3 bilinmeyenle 2 tane denklem çözüp konumuzu bitireceğiz. Temel kavramı artık giriş için neyiz? Hazırız diyebilirim yani. Tamam, başlıyorum. Soru kaç? 8. Ne var burada? X artı y eşittir 10. Y artı z eşittir kaç? 20. X artı z eşittir 24 mü yazmışım? 14'müş. Evet. X, Y ve şöyle silelim. Z kaçtır? Soru bu. Üçünü de bulacağız yani. Şimdi arkadaşlar matematikte şu kural vardır. Çok hani girip teorik kısma girmek istemiyorum. Bizde kaç bilinmeyen varsa o denklemi çözeceksek, o bilinmeyen bulacak, o kadar denkleme ihtiyaç var. Mesela 2 bilinmeyen varsa 2 denklem olacak. 1, 2. 3 bilinmeyen varsa 3 denklem olacak. 1 bilinmeyen varsa bir denklem yeterli. Biz bu denklemde x, y, z'yi bul ama şöyle bulmayız. X'e 5 versem, y 8 olsa, 3, 5 olsa. Böyle çok tarikat var maalesef. Bunlardan problem yaşıyor. Bu değil. Haber alamayız yani gazeteye çıkarsınız. Biz bu denklemi gördüğümüz zaman bu en klasik denklem çeşidi taraf tarafa toplarız. Yok etmeyi kullanmayız. Taraf tarafa toplama yöntemi kullanacaksın. Topladım. Ne oldu? 1x bu da 1x bu da 2x. 1y 1y daha 2y. 1z 1z 2z. Eşittir. 10, 20, 14, 44. 2 parantezini alıyorum bak. Şimdi korkuyorum parantez almayı daha konuşmadık ama 2 hepsinde olduğu için yazabilirim. Y artı z. Kaç? 44. Ne yapıyorum? Her tarafı 2'ye bölüyorum. Doğru mu? X artı Y artı Z. Kaç? 22. Buldun mu? Buldum. Şimdi devamında ne yapacağım? Bak. Buradan sonra önemli. Soruda X artı Y belli mi? Belli mi? Belli mi? Belli. Kaç? 10. X artı Y 10 sa veya Y artı Z fark etmez. Z burada kaç o zaman? Toplamı 22 olduğu için 12. Bak tekrar ediyorum. X artı Y. İstersen Y artı Z'yi biliyorum diye devam et. Fark etmiyor yani. Anlaşıldı mı? O sonucu değiştirmez. Tamam, Z 12 buldun mu? Bak Z 12. Bu Z 12, bu Z 12. Y ile X'i de buradan bulurum. Z 12 ise toplamı 20 ya. Y kaç? 8. X kaç? 6 kaç? 2 mi yapıyor? Evet 2. O zaman X eşittir 2. Y eşittir 8. Z eşittir kaç oldu? 12 olmuş oldu. Değil mi? Yanlış yapmayayım. X 2, Y 8, Z 12. Bu kadar. En temel işte adam bunu probleme döküyor mesela bak. İleride problem çözünce bunu yapacaksınız. Bak çizeyim. Bu dersin son sorusundayız. Soru 9.
Temel kavramdan önce son çıkıştayız yani. Mesela elma E artı A bak. Elma artı armut örnek 60 lira. Bir adam bir manava gitmiş olsun mesela. Armut artı limon 45 lira. Elma artı limon 43 lira. 53 lira şaka yaptım. Soru şu. İşte E kaçtır? İşte A kaçtır? L kaçtır? Soru bu. Örnek verdik. Bu bir problem sorusudur. Bir adam bir manava gider. Elma artı armutu 60 lira para verir. Armut artı limona 45 lira verir. Elma, bir de hatta bunun bir de problem ileride göreceksin. Elma, işte elma, armut, limon almış. Elmaları saymazsanız şu kadar var falan gibi bir problem tarzı. Onu da bu denklemi kuracağız. Yani bu denklemi kuracağımız problemler var yani. O yüzden bu denklemin çözümünü iyi öğrenelim. Bir de bunun çarpması var. İleride öğreneceğiz. Peki buradayım. Ne yapacağım? Taraf tarafa topluyorum hemen hiç. Kat 2 elma. Bak görüyor musun? 2 armut, 2 limon. Hemen iki parantezini alıyorum. Bunun gibi. Elma artı armut artı limon eşittir. Bunları toplarken böyle insan gibi 60, 45, 53 topluyorum. 8, 15, 158 yapıyor. Şimdi ne yapacağım? 158'i 2'ye böleceğim. Doğru değil mi? Onu da böyle insan gibi bölüyorum. Bunlara riski atamazsınız. Bunlar çok riskli işler. 74 yazarsınız 158 bölü 2 kalırsın. 79. Ne oldu? Kaldı. Doğru mu? Ben seni bilmiyorum. Yazarsın 2 gün sonra 74 diye. Böldüm 2'ye 7, 14, evet, 18, 9, 18 gitti. Kaçmış? 79'muş. O zaman elma artı armut artı limon eşittir 79. Doğru mudur? Buradan sonra neyi istiyorsa cevap verebiliriz. Niye? Çünkü biz elma artı armut 60'tı. Bak şu 60. Doğru mu? Burası 60. Şimdi bu 60 ise limon 19 olur. Çünkü karşı taraf 79. Limonu buldum. Limon 19'muş. Şimdi limonu bulan Müslüman, bak 19 şurayı sileyim artık. Şurayı kafanız karışmasın, şöyle yapalım. Elimle niye siliyorum ben ya? Yani sonuna geldim ha. Evet. Şimdi ne oldu? Kaç? Limon 19. Limon 19 ise yazdım yerine. Bu 19, bu da 19. 19'u karşıya atacağım. 45'ten 19 çıkaracağım. Hiç bak hiç acele etmem ha. Riske giremem bak. 6, 3, 26. El armut 26'ymış. Yani armut derken bu problem A harfi 26'ymış. 19, 53'ten çıkaracağım 19'u. 53 eksi 19. 4, 34. E de 34'müş. 34, 26, 19 çıktı. Veya işte artık ne sormuşsam sıralaması hangisi? 19, 26, 34 olabilir. Mantığını anladık mı olan yani? İşin mantığı ve özü budur. Yani 3 bilinmeyen denklem böyle. Bunun çeşitli versiyonları var. ösym son zamanlarda sevmeye başladı. Ben onu birinci derece denklemler konusu var ya, orada anlatacağım. Orada soru çözeceğiz. Evet, burayı da bitirdik.
Bak kendimizi anlattık. İlk video önemliydi. İşlem önceliğini anlattık. İşlem yeteneğinden bahsettik. Sonra bir bilinmeyen denklem çözdük. İki bilinmeyen denklem çözdük. Rasyonel denklem çözdük. Üç bilinmeyen denklem çözdük. Artık bu kısmın temelini attık. Temel matematik kitabıyla burayı hallettik. Tekrar ettik. Şimdi temel kavramlarla değer verme kısmıyla başlayacağız. Şimdi 4 video oldu. Kravatımı değiştireceğim sadece. Sürekli üstümü değiştiremem. O kadar üstümüz yok. Ne diyoruz ama saat her video değişiyor. Dikkat edin. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.